Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir borsa etkinliğiyle sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Coinex borsasının sık sık sizlere videolarını paylaşmıştık. Önce Bitcoin mining yapılmıştı. Sonra Ethereum mining'i başlamıştı. Sonra Bitcoin 2 çıkmıştı. Onun mining'i yapılıyordu. Geçenlerde paylaşmıştım. Şimdi ise arkadaşlar Cet Token, yani Coinex borsasının kendi token'ı olan Cet Token'ı kilitleyip XMN kazanacağız arkadaşlar. Toplam 240.000 XMN'den payımıza düşeni alacağız. Nasıl olacağını ben sizlerle detaylarıyla paylaşacağım. Minimum 200 cet token gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan ben bunu zaten sizlere Telegram kanalımda da paylaşmıştım. Telegram gruplarıma özellikle gelin diye söylerken bunu kastediyordum. Burada da görüyorsunuz Telegram grubumuzda paylaştık. Ödül havuzu 240.000 XMN. Etkinlik 16 Ekim'de başlıyor. Saat 11'de 18 Ekim'de sona eriyor. Sadece cet token kilitliyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Ödülleriniz arkadaşlar madencilik bittikten 1 saat sonra hesaplarınıza geçmiş olacak ödülleriniz. Kanalımızı görüyorsunuz. Kanalımızın sizin değerli izleyicilerin desteğine ihtiyacı var. Burada birçok yatırımsız güzel kazanç videoları paylaşıyorum. Ama ne yazık ki izlenmelerimiz çok düşük. Bu da sizlerin sayesinde olacak, destekleri sayesinde. Şimdi arkadaşlar Coinex borsasının kayıt linkini ben videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan %20 indirimli olarak kayıt olabiliyorsunuz sisteme. Şimdi Coinex'e girdikten sonra diğer borsalarda olduğu gibi yapmanız gereken en basit şeylerden bir tanesi KYC doğrulamanız gerekiyor. KYC'nizi doğruladıktan sonra elinizde Tether yani USDT veya herhangi bir kripto parayla arkadaşlar buradan cet token alacaksınız. Nasıl alacaksınız? Şurada emirler bölümü var arkadaşlar. Buradan gelirsiniz. Şurada yatırma bölümü var. Yatırma bölümüne basarsınız. Şuradan size bir ekran açılır. Buradan USDT ekranınızı seçersiniz. Buradan da hangi ağ ile göndermek istiyorsanız, örnek veriyorum BEP20 ağı için BEP20'yi seçersiniz. Size verilen cüzdan adresini kopyalarsınız. Buraya Tether'ınızı gönderdikten sonra şurada spot var arkadaşlar. İster burada çevirebiliyorsunuz elinizdeki tokenları cet token'a, örnek veriyorum. Şuraya geliyorsunuz. USDT'yi seçiyorsunuz.
Hemen göstereyim. USDT'yi seçtiniz. Hemen buradan CET'e dönüştürüyorsunuz. Örnek verelim. 30 dolar gönderdiniz sevgili dostlar. 503 cet token ediyor. Şimdi çevir diyor. İsterseniz buradan anında çevirebilirsiniz ki bu daha basit olan yöntemi sizler için. Sonrasında arkadaşlar şurada etkinlik bölümü var. Şurada madencilik bölümüne geleceksiniz. Madenciliğe basacaksınız. Şu BC2, Bitcoin 2'yi geçenlerde paylaşmıştım hatırlıyorsanız. 18 saat kaldı bitimine. Öncesinde Ethereum, Play, NFT gibi birçok de kriptolar oldu. Ve Coinex borsası bunları daha çok yapacağı benziyor arkadaşlar. Ben aldım. 700'e yakın adet de ben almıştım. Hala da alacağım. Çünkü fiyatı da çok uygun. Hemen bakalım şöyle. Evet, CoinGecko'da fiyata baktığımızda arkadaşlar 0.05. Binance'ı bilenler vardır arkadaşlar. Binance'ın BNB token'ı da ilk çıktığı zamanlarda 1 dolardı. Kimse umursamıyordu. Ben MX borsasının token'ını aldım. O da 0.15 centten aldım. 4 dolar seviyelerini gördü. Yani bunlar olmayacak şeyler değil arkadaşlar. Borsanın ne kadar çok etkinliği olursa dolaşımı, halk piyasadaki dolaşım arzı falan ne kadar yüksek olursa, borsanın işlem potansiyeli ne kadar yüksek olursa o kadar çok da bu borsanın token'ı değerlenir. Şimdi arkadaşlar sonra geliyorsunuz. Ayrıntılar görüntüle bölümü var. Buraya geliyorsunuz. Evet, buraya geldiniz. Gördüğünüz gibi elinizdeki cet token'ı şuraya kilitle diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kaç adet varsa. Benim şu an diğer işlemde olduğu için ancak ben bunu yarın yapabileceğim. Çünkü ben oraya aktarmıştım B2 bölümüne. Siz buraya kaç tane cet varsa minimum 200 cetten arkadaşlar başlıyor. Cetlerinizi kilitle diyorsunuz ve öncesinde kilitliyorsunuz. Her saat başı da ödüllerinizi şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya yansıyor ödülleriniz her saat başı. Coinex borsası güzel bir borsa, kullanılabilecek borsalar arasında, benim popülerlerim arasında kendini de gayet geliştirmeye başladı. Umarım daha iyi yerlere gelir. Şimdi benim sizlere bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bu madencilik bitmiyor. Daha güzel madencilikleri geleceğine eminim. Çünkü hızlı bir atılım içerisindeler. Elinizin altında bulunmuş olsun sevgili dostlar. Telegram kanallarımıza dahil olmayı, YouTube'daki videolarımıza like atıp bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.